Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Allah'ım nasip etme diye bağırmalık videolara bakacağız. Kimine göre dua, kimine göre değil. Ben onu karar veremem. Ben Cemil Cem, kanalıma adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim.
Annemlerin evinde brunch'a gidiyoruz ve bir günlük büyüdüğüm yanıma alıyorum.
Ya kanka bu video izlenmez ya. 3 dakika kanka, o yüzden yani.
Umarım rahat rahat kullanırım. Çantasına kendi harflerini taktığı için çantayı bu şekilde kullanacağım.
Öyle mi?
Oradan da alacaklarımı aldım.
Oğlum bunlar çok zengin ya. Bu ne? Tipin ortalamadır ama fotoğrafların.
Darling, can I be your favorite? I'll be your girl and you taste it. I know what you want,
Ne cesaret. iPhone 16 Pro Max aldığım doğrudur. Evet. Kudurun, çatlayın, patlayın. Her şeyimi taklit edebilirsin ama cilvemi ve auramı asla. Abone olmayı ihmal etme. Bu video kesin böyle attı yani. Benim söylediğim şekilde yazdı yani.
Aura meselesi nedir?
Bu mudur şeker?
O da benim şekerim.
Ya ne kadar mutlu ya. Senin şimdi araban yok, dolmuşa mı bineceksin diye yani arkadaşa cevap veriyorum. Oynat bakalım. Ne çıkacak acaba? Hadi bakalım. Kudurun, taksiye biniyor. Oha. Arkadaşlar kombinleri nasıl? Sefa Merve. Bugün erkek arkadaşımın bedellisi için kredi çekmeye gidiyorum arkadaşlar.
Şimdi buluşmalarda hep hesabı o ödüyor.
O ne demek ya? Buluşmalarda hesabı o ödüyor diye sen de gidip kredi çekip arkadaşının bedelli askerliğini mi ödeyeceksin?
İşte beni metroya kadar falan bırakıyor arabasıyla.
Oha oğlum, metroya kadar bırakıyormuş arabasıyla.
Benim için daha iyi olurdu. En azından nerede yatıp kalktığı belli olurdu.
Senin nerede yatıp kalktığın belli mi peki olacak?
Burada da kuru ekmek yiyorum. Çünkü bütün parayı ona yolladım. Ama olsun. Değdi. Her kuruşuna değdi. Ömür.
Arkadaşlar para mı aşk mı sorusuna aşk diyen aptal bir insan gördünüz. Niye böyle dedim lan? Hiç böyle bir cümleye başlayasım yoktu. Şimdi çocuk gidip geldikten sonra bakalım ne olacak. Orayı çok merak ediyorum.
Bebeğim bir günde neler yiyor? Saat 9 kahvaltı. Ispanaklı dil peynirli omlet ve reçelli ekmek.
Oo, ıspanaklı omlet. Oğlum küçük çocuğa yedirilir mi lan bunlar?
Saat 12.30 ara öğün. Ev yapımı yoğurt, 2-3 bebe bisküvisi, muz ve bir de hurma ekliyorum. Saat 16 ana yemek.
Yiyor, yiyor.
Kuzu köfte. Bunların nerede?
Oha oğlum lan. Ben bu kadar yemek yemiyorum söyleyeyim.
Portakal. Bu hesapta yoktu ama Asil iştahlıca sularını emdi. Biraz yoğurtla çırptığım harcı içine ekledim ve biraz da nane.
Ablamız depresif galiba biraz. Eril enerji geri gelsin. Kızlarda bir ego var, yok böyle bir şey. Egosuz olanlara bir şey demiyorum ama bazı böyle salak salak triplere giriyorlar. Bu kadar ego olamaz arkadaşlar. Egolu görünen kızlara yer falan vermeyin. Tiplere bak, kesin egolu bunlar. Bunlara yer verme mesela, anladın mı?
Nasıl olmuş sütlü kahve? Kendi sütümle yaptım.
Ne diyor be bu? <laughs> Nasıl? Yalan söylüyor. Gerçekten nasıl? Kim kimin annesi ben anlamadım ki. Güzel değil mi? Millet yoğurt yapıp yediriyor, ne olacak?
Midemizi bulandırmayın arkadaşlar bizim ya.
Hi, how are you?
Oo, saç gözükmediği için herhangi bir sorun yok. Pozisyon temizdir. Annemden atış eğitimi. Oha, hepsini vuruyor. Nasıl vuramadın ya? <laughs> Terlik özel harekat. İki kız bir erkek sevgililik hayatımızın günlük rutinleri mi?
The last one to wake up in the morning. He's always so tired. 10 a.m. It's time for another quick set.
Yetişkinlik oyunları ne ama?
This is one of my favorite places in LA.
Favori mekanlarımızdan birine gittik.
It's called the Triad. Tyler and Jessica take a
Jessica ve Tyler daha sonra arabaya bazı şeyler
quick break, wink wink. But when they get it's my turn.
ve sonra da sıra bana geldi.
The only downside is he's working all the time at
Tyler her zaman önemli işleri olan biri.
his important job. And that's our day.
Artık yatma vaktimiz, Tyler'ın dinlenmeye ihtiyacı var.
For bed. Tyler needs his rest for tomorrow.
Bırakın adam bir yemeğini bitirsin. Yemeği bitirmeden hemen arabaya götürüyorlar ya. İşi bildikten sonra çok da zor olmayabilir ama <laughs> falan. Nefes kesen, vücutta kelebekler uçuşturan iltifat listem. Anladın? Kahvemin köpüğü. Uy. Kahve seviyorsa, vahşi leoparım. Asi ve donuksa, mutfak güzeli, hamarat ise, yavru kuşum ceylanı, cilveli ve söz dinliyorsa, dosya güzeli, avukatsa. Ne lan, libido killer mı ne bu ya? Kitabımın ayracı gibi kelamlar kullanabilirsin abi.
Eğer yanan bir evde sizin evcil hayvanınız ve hayatınızda ilk defa gördüğünüz, tanımadığınız bir çocuk olsaydı hangisini kurtarmayı seçerdiniz? Bir saniye bile düşünmeden çocuk dedi. Ben de
Bir salise bile düşünmedim yani çocuk derken, biliyor musun?
bunun kadar emin bir şekilde kendi hayvanım dedim. Tanıyor olmam. Bakın önemli detay, tanımadığınız, hiç bilmediğiniz bir çocuk ama sizin evcil hayvanınız.
Ya kedi eyvallah yaşar ama 15 yıl sonra ölecek kanka, anladım ya. Küçük yaştan 15 yaşında ölecek. Şimdi çocuğu büyütürsen, yetiştirirsen 50 60 70 yaşına kadar yaşayacak. Belki de vatanı milleti kurtaracak. Belki de ülkemizin önemli bir insanı falan olacak.
Benim için soru aslında şu: tanıdığın bir çocuk mu, tanımadığın bir çocuk mu?
Bir şey değil mi? Kolpa bu. Çocuğu kurtarır. Köpeği bırakır, çocuğu kurtarır. Bunun böyle dediğine bakma.
İlk.
Ben mi? Merhaba.
<laughs> Ay pardon, ben karıştırmışım ya.
Alabiliriz direkt ama.
Evleri. Ay kusura bakmayın. Ben ilgiye geldim de arkadaşıma karıştırdım. Evet. İlk.
İyi ki aa. Trip çekeceği yerde trip atıyordur.
Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
İnsan bir araba alır kiralık. Dans ediyorlar gelin damat abi ablamız. Bakışlar çok sert ya. Kavga çıkacak gibi hissediyorum bakışlarda. Birbirleriyle kavga ediyorlar göz göze. Kanka rollenmeye bak.
Dinlenmesi bile ayıp lan bu şarkıların. Aa, utanmıyorlar mı lan? Tipe bak bak, tiplere bak ya. Fitne, fesat, fücur, lislik, basma, etek, su bardağı, çay, tuzlu kurabiye, dedikodu, Müge Anlı. Kadını görünce aklıma geliyor, anladın mı?
Esas duruş. Ne yapıyorsun?
Kocamın en sevdiği bamya çorbasını yapıyorum.
Ne zaman hazır olur?
5 dakikaya hazır kocacığım.
Yemekten sonra?
Yemekten sonra bol köpüklü mis gibi bir kahve yapacağım sana.
Ondan sonra?
Ondan sonra çay vereceğim.
Başka?
Masaj yapacağım ayaklarına.
Başka?
Bütün gün emrine amadeyim. Ne istiyorsan onu yapacağım.
Aferin. Rahat.
Tamam kocacığım.
Askerlik bile bu kadar sert değil. Adam inatla bir soru soruyor. Abla da hala çay kahve falan diyor. Hiç orada değil, anladın mı yani? Manitayla 5. ayımızda içimden çıkan çirkeflik.
Bin ona. Hadi çek. Bakma be. Kelam.
50 bin ve 80 bin TL arası olması lazım. Hele ki bu insan evliyse eğer ki o
Oo, bu çok kötü. Allah affetsin. Şöyle size bakarak videoyu aşağı indim.
Bana göre yarın da süpürülebilir. Bugün o kadar da kirli değil. Ben yarın süpürecekken sen o gün süpürdüğün için ben hiçbir iş yapmamış oluyorum. Sen benden daha önce rahatsız olduğun için işi sen yapmış oluyorsun ve ben hiçbir şey yapmamış oluyorum.
Aa harbi lan. Bana kalsa 2-3 günde bir okeydir. Mesela kızlara göre belki de günde 2 kezdir, anladın mı? Kocama kız istemeye gidiyorum part 1. Ya neyse arkadaşlar, videomuz bitmiştir vallahi. Oha 45 dakika kayıt olmuş. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kafamın oluyor. <laughs> Buradan kanala, buradan söyleyecek videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Arkamdaki ağacı görüyorsun. Tık yanıyor böyle. Kendine dikkat et. Görüşmek üzere, bay bay. Abone olmayı ihmal etmiyorsun. Bay bay.